Altın Masallar.
Uçan şehir macerası. Ege ve Deniz, büyük babalarının köyünde ormanda gezerken konuşabilen bir papağan olan Rika ile karşılaşır. Rika bir zamanlar Uçan Şehir adlı büyülü bir yeri koruduğunu, ancak kötü tilki Zorak'ın şehri uçuran kristali çalarak her şeyi mahvettiğini anlatır. Rika, kristali geri almak için onların yardımını ister. Üçü birlikte Zorak'ın saklandığı yere gider. Yol boyunca bir geyik olan Bilge Çamur onlara katılır. Zorak, kristali dikenli bir ağacın tepesine saklamıştır ve etrafı çakal sürüsüyle doludur. Rika, Zorak'ı oyalarken Bilge Çamur dikenleri temizler. Ege ağaca tırmanıp kristali almayı başarır. Zorak son bir hamleyle Rika'yı yakalamaya çalışır ama Ege ve Deniz onu kurtarır. Kristal yerine koyulunca uçan şehir yeniden havalanır. Rika onlara cesaretlerini hatırlatacak bir tüy hediye eder. Hikaye, kahramanlarımızın zaferle gülümsemesiyle sona erer.
Altın Masallar.
Kayıp deniz topu. Güneşli bir günde zeki kedi Mio ve neşeli flamingo Puffy sahilde oyun oynuyordu. Mio'nun parlak renkli bir deniz topu vardı ve Puffy onunla oynamayı çok seviyordu. Topu sahilde yuvarlayarak oynarken aniden büyük bir dalga gelip topu denize sürükledi. Mio hemen panikledi çünkü top onun en sevdiği eşyasıydı. Puffy, "Merak etme, onu geri getireceğim" diyerek hemen uçmaya başladı. Deniz üzerinde süzülürken topun bir penguende olduğunu gördü. Penguen topu yuvasına götürüyordu. Puffy hızlıca penguenin yanına indi ve gülümseyerek "Bu top bizim oyuncağımız. Onu geri alabilir miyiz?" diye sordu. Penguen önce inatçı davrandı ama Mio balon getirerek penguene hediye etti. Penguen hediyeyi beğendi ve topu geri verdi. Mio ve Puffy topu geri alıp sahile döndüklerinde hem eğlendiler hem de yeni bir dost edindiklerini fark ettiler. O günden sonra penguen her gün onlarla sahilde oynamaya geldi.
Altın Masallar.
Işık taşının peşinde, ormanın derinliklerinde bilge bir baykuş olan Bilge ve neşeli bir sincap olan Zıpır sabah güneşinin keyfini çıkarıyordu. Ancak o sabah ormanda bir şeyler farklıydı. Güneş parlamasına rağmen ağaçların arasında huzursuz bir karanlık hissediliyordu. Bilge endişeyle, "Işık taşı yerinde değil, o olmadan orman karanlığa gömülür," dedi. Zıpır hemen atıldı. "Eğer kaybolduysa onu bulacak olan biziz." İkili ışık taşının saklandığı büyük meşe ağacına gitti ancak taşın yerinde yalnızca birkaç büyük pençe izi vardı. Bilge, "Bu izler bir zürafaya ait olmalı. Zürafa Bozkanat'a sormalıyız," dedi. Bozkanat ormanın ilerisindeki göl kenarında oturuyordu. Gözleri yorgun ve biraz üzgündü. Zıpır hemen yanına koştu. "Bozkanat, ışık taşı kaybolmuş. Bir şey biliyor musun?" Bozkanat iç çekerek, "Evet, dün gece taşın parlaklığı beni uykumdan uyandırdı.
Ama onu yerinden ben almadım. Bir karga taşı pençeleriyle tutarak gökyüzüne yükseldi, dedi. Bilge, o halde kargayı bulmamız gerekiyor, diyerek kanatlarını çırptı. Zıpır ve Bilge karganın izini sürmek için gökyüzünü izlediler. Ormanın en yüksek ağacında ışık taşının hafifçe parladığını gördüler. Karga ağacın tepesinde taşı saklamıştı. Zıpır cesurca ağaca tırmandı ve kargaya seslendi. Bu taş ormanın huzuru için çok önemli. Onu yerine koymamız gerek. Karga taşın gücünden etkilenmiş gibi görünüyordu. Bu taş çok değerli. Onu neden geri vermeliyim? Diye sordu. Bilge zekice bir plan yaparak kargaya şöyle dedi. Eğer taş yerinde olmazsa parlaklığını kaybeder ve gücü sonsuza dek yok olur. Onu saklamak istiyorsan en güçlü haliyle saklamalısın. Bu da sadece yerinde mümkün. Karga biraz düşündükten sonra taşı geri vermeye karar verdi. Haklısınız. Bu taşın gücü yerinde olduğu sürece anlamlı, dedi ve taşı Zıpır'a uzattı. Zıpır ve Bilge ışık taşını meşe ağacına geri koydu. Taş yerine yerleşir yerleşmez orman yeniden aydınlandı. Bilge, herkesin işbirliği sayesinde ormanımız kurtuldu, dedi. Zıpırsa gülerek, eğer başka biri taşı çalmaya kalkarsa yine birlikte durdururuz, diye ekledi. Orman yeniden huzur dolu günlerine dönerken Bilge ve Zıpır büyük bir iş başarmış olmanın mutluluğuyla yollarına devam.
Altın Masallar.
Esrarengiz Çanta, şehirde yaşayan Ada ve en iyi arkadaşı Can yürüyüş yapıyordu. Gün batımıyla park kalabalıklaşmış, çocuklar oyun oynarken yetişkinler banklarda sohbet ediyordu. Tam o sırada banklardan birinde bir çanta dikkatlerini çekti. Çanta kimseye ait gibi görünmüyordu. Can, "Bu çanta burada unutulmuş olmalı," dedi. Ada ise merakla, "Belki birinin çok önemli bir şeyi unutulmuştur. Sahibini bulalım," diye cevap verdi. Ada ve Can çantayı açmadan önce etrafa baktılar. Banklarda oturan insanlara "Bu çanta sizin mi?" diye sordular. Ama herkes başını salladı. Can, "Baksana, üzerinde bir etiket var," dedi. Çantanın üzerindeki etikette bir ad ve bir adres yazılıydı. Levent Sokak, No on iki Ada, Levent Sokak çok uzakta değil, yürüyerek gidebiliriz, diyerek harekete geçti. Levent Sokağa giderken kalabalık bir meydandan geçtiler. Meydanda sokak sanatçıları gösteri yapıyordu. Can bir an durup izlemek istedi. Ama Ada, "Can, çantayı sahibine ulaştırmamız gerekiyor. Belki birinin çok acil ihtiyacı vardır," dedi. Meydandan geçip sokağa vardıklarında No on iki numaralı evin eski bir dükkan olduğunu fark ettiler. Kapıda antikacı yazıyordu. İçeri girdiklerinde yaşlı bir adam gözlüğünün üzerinden onları süzdü. Ada ve Can çantayı adama uzatarak "Bu çantayı parkta bulduk. Üzerinde buranın adresi vardı," dedi. Yaşlı adam şaşırarak çantayı aldı ve "Ah, bu çok eski bir koleksiyon çantası. İçinde satmayı planladığım çok değerli parçalar var. Onu kaybettiğimi fark etmemiştim bile," dedi. Çantayı açıp içinden eski bir saat ve küçük bir mücevher kutusu çıkardı. Adam gülümseyerek, "Siz olmasaydınız bu değerli şeyler kaybolabilirdi. Çok teşekkür ederim," dedi. Yaşlı adam teşekkür etmek için onlara küçük bir armağan verdi. Her biri birer antika anahtarlık aldı. Ada ve Can, "Bugün çok güzel bir macera yaşadık," diyerek antikacıdan ayrıldılar. Bisikletlerine binip eve dönerken Can gülerek, "Böyle maceralar her gün yaşanmaz. Belki bir dahaki sefere gerçek bir hazine buluruz," dedi. Ada da kahkaha atarak, "Kim bilir, her şey mümkün," diye cevap verdi. Bu sıradan gün unutulmaz bir maceraya dönüşmüştü.
Altın Masallar.
Altın midyenin sırrı. Sıcacık bir yaz sabahıydı. Plajın yakınındaki bir ormanda sevimli bir sincap olan Cikri sabah kahvaltısı için fındık topluyordu. Ancak beklenmedik bir şekilde kıyıdan gelen bir çığlıkla irkildi. Sesin sahibi şaşkın bir şekilde suya bakan penguen Piko'ydu. Cikri hemen kıyıya koştu. "Ne oldu Piko?" diye sordu. Piko heyecanla kanatlarını çırptı. "Denizde altın bir midye gördüm. Gözlerim beni yanıltmıyorsa o midye çok değerli olabilir." Cikri merakla gözlerini kıstı. "Altın midye mi? Bu çok ilginç. Ama onu nasıl alacağız?" O sırada sahilin kenarında güneşlenmekte olan bir yunus balığı olan Koral konuşmaya dahil oldu. "Ben o midyenin efsanesini biliyorum. O midye içindeki sihirli inciyi çıkarabilenlere büyük bir ödül verirmiş. Ama dikkat edin, midyenin peşine düşmek kolay değil." Cikri'nin gözleri parladı. "Bu bir macera demek. Hadi hemen başlayalım," dedi. Piko ve Koral, Cikri'nin heyecanını paylaşarak plan yapmaya başladılar. Cikri ormandan sağlam bir halat bulup getirdi. Piko dalgaların üzerinden uçacak, Koral ise suyun altında rehberlik yapacaktı. Midyeye yaklaştıklarında işler düşündüklerinden daha zordu. Altın midye denizin derinliklerindeki bir kayanın arasına sıkışmıştı. Cikri halatı uzattı ama güçlü bir akıntı onları sürekli engelliyordu. Birden flamingo olan Zuzu belirdi. Zuzu büyük gözleriyle merakla ekibi izledi. "Burada ne yapıyorsunuz?" Cikri hemen yanıtladı. "Altın midyeyi çıkarmaya çalışıyoruz ama akıntı çok güçlü." Zuzu gülümsedi. "O halde size yardım edeyim." Zuzu halatı midyenin etrafına sıkıca doladı. Koral suyun altında midyeyi hafifçe itmeye başladı. Piko yukarıdan akıntıya karşı durarak ekibe moral verdi. Nihayet büyük bir çabayla midyeyi sıkıştığı yerden çıkardılar. Cikri, midyenin kapağını dikkatlice açtı. İçinden parlayan büyük bir inci çıktı. Ancak inciyi açtıklarında küçük bir mesaj ortaya çıktı.
Gerçek ödül birlikte başardığınız dostluktur. Ekip birbirine baktı ve kahkahalarla güldü. Zuzu, bu inci efsaneden bile değerli. Çünkü yeni dostlar kazandım, dedi. Sonunda inciyi sahilin ortasındaki bir kaya üzerine yerleştirerek orada bıraktılar. Böylece herkes o gün yaşadıkları macerayı hatırlayabilecekti.
Altın Masallar.
Kaybolan bisikletin izinde güneşli bir sabah. on yaşındaki Zeynep yeni bisikletiyle mahallede turluyordu. Kırmızı renkli, parlayan jantları ve sepetinde sarı bir kurdelesi vardı. Zeynep bu bisikleti çok seviyordu ve onunla her gün parka gidiyordu. Ancak o gün bir hata yaptı. Bisikletini parkın girişine bırakıp sepetindeki oyuncak tavşanıyla oynamaya dalmıştı. Tam geri döndüğünde bisikletini yerinde bulamadı. Sepetinden tavşanını tutarak etrafa baktı ama bisikleti gitmişti. "Bisikletim nerede? Onu kim almış olabilir?" diye panikle mırıldandı. O sırada parkın köşesinden Zeynep'in arkadaşı kedi Mırnav sessizce yaklaştı. Mırnav mahallenin en meraklı kedisiydi. "Bir sorun mu var Zeynep?" diye mırladı. Zeynep gözyaşlarını silerek Mırnav'a sarıldı. "Bisikletim çalınmış olabilir. Yardım et lütfen." Mırnav kuyruğunu dikleştirdi ve gururla "Endişelenme, bunu çözmek için buradayım," dedi. Zeynep ve Mırnav bisikleti bulmak için mahallenin dört bir yanını dolaşmaya başladılar. İlk olarak Bakkal Hasan amca ya gittiler. Hasan amca mahallenin her şeyini bilirdi. "Hasan amca, kırmızı bir bisiklet gördün mü?" diye sordu Zeynep. Hasan amca düşünceli bir şekilde başını salladı. "Biraz önce köşedeki hurdacıya doğru hızla giden birini gördüm. Kırmızı bir şey taşıyordu." Mırnav hemen atıldı. "Hurdacıya gidelim. Orada bir şeyler bulabiliriz." Hurdacıya gittiklerinde bahçede bir sürü eski eşyanın arasında kırmızı bir şey gördüler. Zeynep heyecanla bağırdı. "İşte bisikletim!" Ancak tam içeri girecekken hurdacının bekçi köpeği Çomar karşılarına çıktı. Çomar dev gibiydi ve sert bir şekilde havladı. "Burada ne işiniz var?" dedi kaba bir sesle. Zeynep korkmuştu ama Mırnav kuyruğunu havaya dikti. "Çomar, biz sadece bisikletimizi arıyoruz. Eğer doğru dürüst bir açıklama yaparsan sorun çıkmaz." Çomar bir süre düşündü, sonra başını eğdi. Hmm. Sabah bir çocuk bu bisikleti buraya getirdi. Ama burada bir bisikleti bırakmak yasak. Onu mahallenin arkasındaki boş araziye taşıdım. Zeynep, Mırnav ve şimdi artık Çomar'dan oluşan ekip boş araziye doğru koştu. Ancak bisiklet orada da yoktu. Çomar kokladı. Mırnav pençeleriyle toprağı eşeledi. Birden Mırnav heyecanla bağırdı. "Burada ayak izleri var. Onları takip edelim." İzler mahalleler arasında dolanarak eski bir apartmanın bodrumuna kadar gitti. Üçlü Apartmanın karanlık bodrumuna girdiğinde bisikletin parlak kırmızı jantlarıyla karşılaştılar. Ama bodrumda Zeynep'ten daha küçük bir çocuk bisikleti tutmuş üzgün bir şekilde oturuyordu. Zeynep şaşkınlıkla "Bu benim bisikletim, onu neden aldın?" diye sordu. Çocuk ağlamaklı bir sesle cevap verdi. "Bisikletin çok güzeldi. Benim hiç bisikletim olmadı. Sadece biraz denemek istemiştim ama sonra geri getirmekten korktum." Zeynep bir süre düşündü. Bisikletini kaybetmekten çok korkmuştu ama çocuğun üzgün yüzü ona daha fazla üzülmesine izin vermedi. "Tamam ama bir daha izinsiz bir şey alma, olur mu? Eğer bisiklet sürmek istersen birlikte sürebiliriz," dedi gülümseyerek. Çocuk sevinçle başını salladı. "Teşekkür ederim, söz veriyorum bir daha yapmayacağım." O gün Zeynep ve yeni arkadaşı mahallede bisiklet sürdü. Mırnav ve Çomar onları izlerken kahkaha atıyordu. Mırnav kuyruğunu salladı. "Bir dedektif olarak işimi yine başarıyla bitirdim," dedi gururla. Çomar ise gülerek, "Bu maceradan sonra sanırım bekçi köpeği değil, dostluk elçisi olacağım."